Bugün size stickerları evde nasıl yapıyorum onları gösterdim. Bitmiş halleri bu şekilde. Başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenmeyi ve denerseniz aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Google'dan stickerları araştırıyoruz. Genellikle ben Pinterest'ten alıyorum. Buradan beğendiğim stickerları seçip masa üstüne kopyalıyorum. Bir Word dosyası oluşturuyorum. Pinterest'ten bulduğum resimleri buraya ekliyorum. Boyutlarını istediğiniz ölçüde ayarlayabilirsiniz. Ben hepsini ayarladım. Hepsi toplam üç sayfa tuttu. Kırtasiyeye gidip hazırladığım stickerları çıkarttıracağım şimdi. Çıktılarım bu şekilde. Gerçekten renk renk çok tatlı oldular. Siz de sevdiğiniz çıktıları bu şekilde bir araya toplayıp gösterdiğim gibi çıkartabilirsiniz. Şimdi bunları kenarlarından çok içe girmeden keseceğim. Önce büyük büyük parça halinde keseceğim. Sonra kenarlarından tekrar keseceğim. Şöyle ayıracağım önce.
Böyle diğer sayfaları da bu şekilde ayıracağım birbirinden. Siz yaparken kenarlarında şu şekilde pay olanlara dikkat ederseniz onların kesimi daha güzel oluyor ve daha rahat oluyor. O şekilde olanları Word dosyasına eklerseniz onları çıkarttığınız takdirde keserken bu kenarlardan kesebilirsiniz. Şimdi şu gördüğünüz kenarlardan, hatta e, aynen bunları şu gördüğünüz kenarlardan keseceğim düzgünce. İçeri çok girmemeye dikkat edin çünkü e, sticker'ımızı şu şekilde içine girmeden kesmemiz gerekiyor. Ben size birkaç tane örnek göstereceğim. Sonra bunları hızlı şekilde kendim yapacağım. Bu şekilde diğerlerini de ince ince kesip size göstereceğim. Şu şekilde kenarı çizili olmayanları önce kalem yardımıyla çiziyorum. Daha sonra o şekilde keseceğim.
Şöyle oldu. Şimdi dışından keseceğim bunu. Kalem çizgilerin gözükmemesi için birazcık içeriden kesiyorum. Zaten şekilde oluyor yine de. Böyle keserseniz stickerlarınız daha güzel görünecektir. Bütün etiket yapacağım kağıtları bu şekilde kestim. Kenarlarında pay bıraktım. Tabii siz benim gibi bu kadar minik etiket kağıtlarını çıkarmayın. Mümkünse en küçük boyu şöyle ya da şu şekilde olsun. Şimdi bize lazım olan pişirme kağıdı. Bundan bize lazım olacak kadar keseceğim. Şimdi bu şekilde kağıtları üstüne koyuyorum. Önce küçükleri koyalım. Biraz aralarında boşluk bırakmaya dikkat edin. Şimdi önce bunların bir kısmını bantlayacağım. Her yerine bant gelmesi gerekiyor. Şunu da şöyle koyalım. Aslında koli bandıyla daha kolay olur. Bu şekilde hepsini bantladım. Şurada açık kalan bir yer var. Orayı da bantlıyorum. Resimlerin üstünü böyle komple bantla kapladım. Şimdi önce şuradan bir keselim. Bunu diğerleri için kullanacağım. Hatta şurayı da kullanırız. İsraf olmasın.
İyice elimizle şu şekilde bastıralım. Bantımızın tamamen yapışmış olması gerekiyor. Daha sonra şu şekilde kenarlarından kesiyorum ama tam yanından değil, biraz dışından kesmemiz gerekiyor. Etiket bu şekilde olacak. Arkasındaki yağlı kağıdı çıkarttığımızda böyle istediğimiz yere, istediğimiz kağıda yapıştırabileceğiz. Ben şimdi diğerlerini de aynı şekilde yapacağım. Daha sonra görüşürüz. Stickerlarımı bitirdim. Hepsini yapmadım şu anda. Birkaç tanesini yaptım. Ama bu da bence size göstermek için yeterli olmuştur. Diğerlerini daha sonra devam edeceğim. Bu şekilde arkasındaki kağıdı çıkartıyorum. İstediğim yere yapıştırıyorum. Stickerlar bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.